Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM Market sekiz Eylül iki bin yirmi üç aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Çeyiz paketi geliyor. dört ürün Fakir marka iki bin yedi yüz doksan dokuz lira satış fiyatı olacak. Çay makinesi, tost makinesi, blender set ve kahve makinesi bulunmakta. Elektrikli düdüklü tencere bin üç yüz doksan dokuz lira. Luxell Fast Fry iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. Blender seti Braun marka bin iki yüz doksan dokuz lira. Çeyizlik set yedi parça yüz yirmi beş lira. Krep tava yirmi altı santim yetmiş yedi buçuk, sahan yirmi santim seksen yedi buçuk. Cam ayaklı meyvelik yüz seksen dokuz lira. Cam kahve fincan takımı yüz altmış dokuz lira. Cam büyük kase yüz dokuz lira. Kupa kırk dokuz lira. Manuel el mikseri yüz yirmi dokuz lira. Desenli yuvarlak saklama kabı yirmi bir buçuk lira. Tel ızgara otuz dokuz, matara iki litre yüz dokuz lira. Bölmeli poşet çay kutusu yirmi iki buçuk. Tek fiyat ürünler, plastik ürünler elli dokuz buçuk. Kaşıklı yoğurt mama kabı on sekiz buçuk. Tek fiyat mutfak ürünleri on iki buçuk. Mutfak ve banyo gereçleri on lira. Metal ayaklı çalışma masası altı yüz doksan dokuz lira. Çalışma masası altı yüz yirmi dokuz lira. T V sehpası sekiz yüz doksan dokuz lira. sekiz bölmeli çok amaçlı dolap dokuz yüz doksan dokuz. dört kapaklı bölmeli çok amaçlı dolap sekiz yüz doksan dokuz. iki kapaklı ayakkabı dolabı yedi yüz yirmi beş. Realme C yirmi beş Y cep telefonu dört bin beş yüz doksan dokuz lira. Dijital ekranlı twist kulaklık dört yüz yirmi dokuz lira. Büyük boy gaming masa mousepad yüz kırk dokuz lira. Işıklı mousepad yüz yetmiş dokuz lira. Scooter on beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Buharlı ütü yedi yüz otuz beş lira. Lisanslı bardak, kase ve saklama kabı çeşitleri on dokuz buçuk lira. Lisanslı mısır kovalı pipetli bardak yirmi dört buçuk. Kapaklı pite-, pipetli bardak sekiz buçuk. Yuvarlak mısır kovası on bir lira. Lisanslı pipetli matara kırk iki buçuk. Süt şişesi on sekiz buçuk. Oyun hamuru seti seksen dokuz lira. Yazı tahtası kırk dokuz buçuk. Org yetmiş dokuz lira.
Hobi masası kırk dokuz buçuk. Pıtırcık masallar kitap çeşitleri altı buçuk. Mega kutulu hurç yedi buçuk. Baza kutulu hurç elli dokuz, mega hurç kırk beş buçuk, mini hurç otuz iki buçuk lira. Çift kişilik pike takımı üç yüz elli dokuz lira. Yazma kırk dokuz buçuk, dikişsiz bone otuz dört buçuk, düz dikişsiz bone yirmi dört buçuk. Basic tişört kız erkek çocuk kırk dokuz buçuk, Basic tişört erkek elli dokuz lira. Çok amaçlı kirli oyuncak sepeti yüz on dokuz, raf organizer kırk altı buçuk, dört bölmeli dolap düzenleyici kırk altı buçuk.